Aşağıda küp, kare prizma ve küre şeklindeki cisimlerin taralı kısımları kesilip atılıyor. Buna göre bu cisimlerin zemine yaptıkları basınç değişimleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Birinci duruma baktığımız zaman yüzey alanının değişmediğini görmekteyiz. Basıncımız cisimlerin ağırlıkları ile doğru orantılı olup yüzey alanları ile ters orantılıydı ve G bölü S şeklinde tanımlayabiliriz. Yüzey alanım sabit tutulup ağırlığında azalma gözlenmiş ve basıncım birinci durumda basınç değerim azalacaktır diyebilirim. İkinci duruma geldiğimizde ağırlığım ve yüzeyle temas ettiğim alanım aynı oranda azaldığı için burada basıncım değişmemiştir. Yani basınç sabittir diyebiliriz. Bu da B şıkkında sağlanmaktadır. Üçüncü durumu incelediğimizde yine yüzey alanımız değişmeyip ağırlığımız azalmıştır. Ve üçüncü durumda da basıncımız azalmıştır. Doğru seçeneğimiz B olacaktır.